Çok mutluyum bugün. Mezun oldum. Bu serüven 1,5 sene önce Aret Vartanyan'ı televizyonla tanışmamla başladı. O kadar hoşuma gitti ki çünkü her zaman insanlar ilgi alanımda olmuştur ve ben mutlaka ve mutlaka Yaşam Atölyesi'ne ait olmalıyım. Önce kişisel dönüşüm, ondan sonra da kişisel dönüşüm danışmanlığı eğitimleriyle devam ettik ve çok güzel dostluklar edindik. Ortam çok güzel, eğitmenlerimiz harika. Ne diyeyim, muhteşemdi. Bir daha olsa bir daha gelirim. Her şey için teşekkür ediyorum.
Yaşam Atölyesi'ni ilk televizyonda ve internette gördüm. Aret'in sıcak konuşmalarıyla karşılaştım ve bu sebeple katılmak istedim. Daha sonra 6 ay süren bir eğitimden sonra da kişisel dönüşüm danışmanı olmaya karar verdim. Benim için önemli olan profesyonel hayatımın yanı sıra profesyonel bir eğitimci olabilmekti. Ve bunun eğitimini de çok çok iyi hocalardan aldığımızı düşünüyorum. Profesyonel hayatın yanı sıra çok güzel arkadaşlıklar, dostluklar ve çok farklı bir bakış açısı kazandırdı. Bu yüzden herkese tavsiye ediyorum. Muhakkak gelin ve bu eğitimi alın.
Bugün mezunum. Hayatta en önemli şeyin kişinin kendisine yapmış olduğu yatırım olduğunu düşünüyorum. Kariyer fırsatı anlamında bana yol açtığı için Yaşam Atölyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Yatırım yapılması anlamında en iyi başlangıç noktası olarak Yaşam Atölyesi'ni tavsiye ediyorum.
Yaşam Atölyesi'ne katılmak, kavanozun üstüne dökülen kum taneleri gibi taşların arasını dolduran, eksik kalmış ve hayata dair birçok bilginin yer aldığı yeni bir kompozisyon içerisinde olmak gibi bir şeydi. Son derece keyifli bir eğitim dönemi geçirdik. Daha önemli, daha içsel bir değişimin kişiyi farklı bir yaşama taşıyacağını, daha kaliteli bir yaşama taşıyacağını Yaşam Atölyesi ile beraber görmüş, öğrenmiş oldum. Gerek kişisel olarak kendini geliştirmek, gerek çevresine bu alanda faydalı olmak isteyen herkesi bu programa katılmaya davet ediyorum.